Selamünaleyküm hanımlar. Uzun bir aradan sonra herkese merhaba diyorum. Epey oldu yeni video çekmeyeli. Şöyle bir atkı ihtiyacımız oldu ve örerken de sizlerle de paylaşalım istedim. Bu şekilde Selanik, kolay Selanik ya da yalancı Selanik dediğimiz modelde güzel bir atkı yapacağız birlikte. Şöylesinde göstereyim. Bu da batik iple yapılmış olanı. Biraz daha ince ip ve daha ince şişle örülmüş. Bu da video içerisinde bilgileri mevcut olan ip ve şişle örülmüş olan atkı modelimiz. İsterseniz kenar kısmına püskül uygulayarak, isterseniz de bu şekilde püskülsüz kullanabileceğiniz güzel bir model. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı bir anlatım olur. Anlatıma geçmeden evvel küçücük bir ricam var. Eğer kanalıma abone değilseniz, rastgele denk geldiyseniz lütfen abone olup bildirimleri açın ki bundan sonraki videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Bana da küçük bir desteğiniz olmuş olsun. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Hadi bakalım hep birlikte nasıl örülüyor, nasıl tamamlanıyor, detayları neler birlikte bakalım. Hemen ipimize bakalım kalınlığına. 100 gramda 120 metrelik şöyle epey kalınca bir ip. İpime orantılı olarak da arkadaşlar 7 numara şiş kullandım. İpiniz kalın olduğunda ne kadar kalın şiş kullanırsanız o kadar yumuşak bir örgü elde edersiniz. Tabii ki ipin dokusu, markası, inceliği, kalınlığı tamamen keyfinize, zevkinize kalmış. Biz kalın yumuşak bir iple kalın şiş kullanarak yumuşacık dokuda bir atkı elde etmeyi planlayarak başlıyoruz. İlmeklerimizi atarken ne kadar geniş olsun istersek atkımızı o ölçüde zincir ya da ilmek atalım. Ben şöyle şişime bağlayarak yapacağım ama istediğiniz şekilde farklı tekniklerde kullanarak ilmeklerinizi atabilirsiniz. Bu şekilde benim kolayıma geldiği için ben böyle başlıyorum. Hemen şuraya bağladım. Bağladığım ilmeğin içerisinden şişimi geçiriyorum sağdakini. İpi doladım, ilmeğimi çıkardım. Çıkardığım ilmeği hemen soldaki şişe taktım. Çıkarmadan, şişimden çıkarmadan. Tekrar doladım hemen, ilmeği çıkardım. Soldaki şişime geçirdim. Sağ şiş hala içeride, tekrar ilmek aldım. Soldaki şişe geçirdim. Bu şekilde bütün ilmeklerimi atıyorum.
Çok sıkı yapmayalım ki üzerine ilmek alırken ikinci sıraya geçtiğimizde işimiz zor olmasın. Bu aşamada şöyle açtırarak da hani ortalama olarak görebiliriz ama ilmeklerimizi attığımızda açılacaktır neredeyse iki katına kadar. Onun için 20-22 tane ilmek atacağım ben. Çünkü ipim kalın, yeterli olacağını düşünüyorum. Evet, hemen bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 tane olmuş. Hemen bu ilmeği aldım. Şişimden çıkardım sol taraftan. Toplamda 22 şu anda ilmek sayım. Şimdi şişe geçtiğinde tam ne kadar genişlikte olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Bunun dediğim gibi iki katı şeklinde ortalama olarak çıkacaktır yaklaşık. Fakat 22 sayısı sizi yanıltmasın. İpiniz ince olursa, ki şöyle gösteriyorum. Bakın benimki epeyce kalın bir ip. 100 gramda 120 metre. Bu atıyorum 100 gramda 300 metrelik bir iple örerseniz şu kadarcık bir parça elde edersiniz. Dolayısıyla yeterli gelmez. Onun için genişliğine bakarak ipin kalınlığına göre ilmek sayısını çoğaltın. Benim ipim kalın olduğu için 22 ilmek yeterli olacaktır diyorum. Ve hemen örmeye başlayacağım. Şimdi ilk sırada bütün ilmeklerimi düz alarak bu sırayı tamamlayacağım. İlmeğin içinden geçiyorum. Şu şekilde sağ taraftaki şişime geçiriyorum. İlk sırayı bu şekilde yapalım ki kenar kısmı düzgün dursun. Hem de bizim modeli koymamız rahat olsun. Sıranın sonuna geldiğimde bakın tek ilmeğim kaldı. Bunu örmeden ipimi kendimden taraf alıyorum. İlmeği buradan sağdaki şişe geçirdim örmeden. Sıra sonlarımız hep aynı şekilde olacak. Çevirdim şişimi, örgümü. İlk ilmeği yine düz olarak ördüm ve başladık ikinci sıraya. Şimdi modelimizi koyacağız birlikte. Buradaki ilmeğimi sağdaki şişime örmeden geçiriyorum. Aynı zamanda parmağımdaki ipi de şişimin üzerine doladım.
Sıradaki ilmekte düz ilmek alacağım. Düz ilmeğimi ördüm. Sonrakinde yine örmeden sağ taraftaki şişime geçiriyorum ve ipimi doladım. Sonrakinde düz ördüm. Örmeden geçirdim. Üstteki ipi de geçirdim. Aynı zamanda ikili bir şekilde tek ilmeği oluşturuyoruz. Burada düz ilmek ördüm. Bu şekilde ilerleyecek modelimiz. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Bir ilmek ördüm, bir ilmek örmeden geçiriyorum. Ayrıca ipi de üzerinden atıyorum. Sıranın sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Sıra sonunda düz ilmeğimi ördüm. Sonda bir ilmeğimiz kaldı. Tekrar ipimi aldım kendimden tarafa, ilmeği arkadan sağdaki şişe geçirdim ve çevirdim. Dedim ya hep böyle bitecek sonlar diye. Bu şekilde devam ettireceğiz. En baştaki ilmeğimi düz ördüm. Baştaki ilmekler sabit, sondaki ilmekler de sabit, hep aynı şekilde ilerleyecek. Sonra geldik bir sonraki ilmeğe. Bu ilmeğim bakın tek ilmek, yani şöyle ikili olan değil. Bunu geçirdim direkt, ipi de aldım üzerine. Bu ikili olan ilmeğimi de ikisini birlikte düz örüyorum. Sonrakini geçirdim. Sonrakini ikisini birlikte düz örgü ile ördüm. Geçirdim, ördüm. Geçirdim ve ördüm. Bu şekilde devam edelim. Hemen şöyle ortaya geldiğimizde bir de gerçi şişimizi alır. Tek şişte de bakabiliriz ama olsun. Şu şekilde de atkımızın genişliği olacak arkadaşlar. Bu noktada eğer hayır yeterli olmaz benim örgüm için, ben daha geniş bir atkı istiyorum derseniz hemen ilmekleri çıkarıp söküp yeniden fazlalaştırarak ilmek atabilirsiniz. Hani zaten çok küçük bir miktar ördüğümüz için sorun olmayacaktır. Bu aşamada ayarlamanızı öneririm ilerlemeden. Şimdi devam ediyorum aynı şekilde. Bakın sonunda yine bu şekilde denk geldi. İlmeklerim çift bu arada. Bu şekilde çift ilmek atarsanız sizin de aynı şekilde hem başlangıcı hem sonu denk gelir. Onu da belirteyim. Son kısma geldiğimde ipi öne aldım ve ilmeğimi yine şişime takarak geçirdim arkadaşlar. Başlangıç ilmeğim düz. Sonraki ilmek geçirdim. İpi üzerine aldım. Düz ördüm. Bu şekilde ilerliyoruz. Artık rutin istediğimiz boyuta ulaşana kadar devam edeceğiz. Atkının boyutu ne kadar olacak derseniz de bunun sabit bir ölçüsü ya da standart bir tablosu yok. Ne kadar uzun olsun isterseniz o kadar ilerletebilirsiniz. Çocuk için, genç için, yetişkin için farklı ölçüler de olacaktır elbet. Sizler de o doğrultuda Ne şekilde kullanacağını da göz önünde bulundurarak mesela sadece boyuna atmalık isteyebilirsiniz. O uzunlukta yaparsınız. Ya da iki defa dolayacak şekilde istersiniz. O uzunlukta yaparsınız. O uzunluğa gelene kadar artık bu şekilde devam ediyoruz. Çok kolay, çok basit. Hem bebekler için, hem çocuklar için, gençler için, yetişkinler için, yaşlılarımız için örebileceğiniz güzel bir model olacak inşallah. Ben şimdi böyle devam ediyorum artık. İstediğim uzunluğa gelene kadar ilerleyelim. Evet, şöyle istediğimiz uzunluğa kadar geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok muntazam, gayet güzel ve de kullanışlı bir model. İp bağlantı noktalarım bu arada bu uzunlukta. Bu boyuta ne kadar gitti onu da hemen belirteceğim ben. Ama öncelikle şu kısmı bir kapatalım. Son sıramıza geldiğimizde en baştaki ilmekten şişimi geçirdim. Bu ilmeğimi yine düz örüyorum. Ördüğüm ilmeği şişimdekini sol taraftakine geçirdim. Bu şişimi de çıkarmadım bakın. Soldan hemen bir tane daha ilmeğin içerisine geçtim. Şöyle doladım ipimi, ikisini birlikte ördüm. İlmeği kapatmış oldum. Şimdi buradaki iki parça olan, iki tel olan tek ilmeğimizi de tek seferde yine aynı ördüğümüz gibi kapatacağım. Dolayısıyla ikisini birlikte aldım. Bu arada şuradaki ilmekleri çok sıkılamayalım. Esnek yapısını kaybetmesin örgümüz. Çok sıkarsak o uç kısmı büzer. Bu şekilde soldan bir bir ekleyerek bakın buradakini soldaki şişe geçirdim. Soldan da bir ilmeği aldım ve ikisini bir örerek kapattım. Sıranın sonuna kadar bütün ilmekleri bu şekilde kapatalım. Son ilmeğe geldiğimizde yine son ikiliyi de birlikte ördükten sonra şöyle bir ilmek atarak ipimi keseceğim o noktada. Düğümümüzü atalım. Evet, şu şekilde hemen bakalım. 3 tane ipten kalan ipim şöyle arkadaşlar, yani yaklaşık 2,5 ip kullandık. Boyut olarak da hemen vereceğim. Bu muhakkak yapacağınız ölçü ve kullanacağınız ipe göre değişiklik gösterecektir. Ama yine de soranlar olacaktır diye ben ortalama bir ölçü vermek istiyorum. Şöyle ikiye katlayıp ölçtüğümde rahat rahat da ölçelim. 30 Çok pardon, ters tarafmış burası. 80-85 santim bakın. Şöyle göstereceğim. Yani 170 santime falan tekabül ediyor atkının ölçüsü ama esnemeden bakın çok rahat şöyle esniyor ve uzuyor. 170-180 santim civarı 2,5 ipten bu ölçülerde 7 numara şiş ile çıktı. Hemen yine bir farklı örnek olarak da şunu göstermek istiyorum. Bu da batik iple örülmüş hali. Bu uzun süredir kullanılan eşimin atkısı. Onu da yine örnek olarak göstermek istedim. Çünkü gerçekten kullanışlı, uzun süre kullanabileceğiniz, güzelce bozulmadan gayet hoş duran bir model. Bu şekilde sizlere de fikir olur. Hem düz ip ya da batik ip şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Çoluk çocuk, eş, dost, anne, baba rahatça örerek kullanabilirsiniz. Hediye edebilirsiniz. Bu şekilde İnşallah eksik ya da hatalı bir anlatımım olmamıştır. Eksik kaldığımı düşündüğünüz yerler varsa ya da aklınıza takılan yerler olursa yine sorabilirsiniz. Bunun dışında şimdilik bu kadar diye düşünüyorum. Ha bir de hemen aklıma gelmişken genelde örgüde ip nasıl bağlanıyor, nasıl ekleniyor sorusu çok geliyor. Sadece bağlayarak arkadaşlar ipin bittiği noktada diğer ikinci ipi bağlıyoruz ve bir sonraki ipe direkt geçiş yapıyoruz. Bunu da bitirdikten sonra şu şekilde ilmeklerin arasından geçirerek kamufle edebiliyoruz. İki defa sağlamca düğüm atmanız yeterli olacaktır. Ekstra hiçbir detay yok ipten ipe geçişte. Bunu da belirtmiş olayım. Videolarımın devamlılığı için beğenmeyi, yorumlarla desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.